Merhabalar sevgili Oğlak ve yükselen Oğlak Burcu arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir yorumla, haftalık bir burç yorumuyla karşınızdayım. İnşallah ki beğenirsiniz. Beğeni ve desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Hala kanalıma abone değilseniz bu şahane videodan sonra abone olmak, beğenmek, yorum yapmak tamamen beleştir. Size uyanları sevgiyle uyumlanıp uymayanları geldiği gibi evrene postalamanızı istiyorum. Sevgili Oğlak Burcu arkadaşlarım, özel ve kişisel danışmanlık vereyim. WhatsApp'tan bana mesaj atabilirsiniz. Direkt arayanlara cevap veremeyeyim. Çünkü bazen bakımda oluyorum, bazen videolarda oluyorum. Direkt arayanlara cevap veremeyeyim. Mesaj bırakırsanız sizlere geri dönüş sağlayabilirim. Neyse haliniz o çıksın yorumunuz diyoruz ve fincanımızı açıyoruz. Sevgili Oğlak, yükseleni Oğlak, Ay ve Güneş burcu Oğlak olan sevgili arkadaşlarım. Şans, nasip, kısmet, bereket hepsi sizinle olsun. Bu sizin fincanınızın içi. Sevgili Oğlak, yükseleni Oğlak, Ay ve Güneş burcu Oğlak olan sevgili arkadaşlarım. Öncelikle sevgili Oğlaklar şöyle bir şey söyleyeceğim. Büyük bir toplantının içerisine gireceğinizi ve bu toplantıda birilerini köşeye sıkıştıracağınızı söyleyebilirim. Çünkü neden? Bu kişi her kimse sizin önünüzde çok böyle engel koyduğunu ve sizin işlerinizin, olacak işlerinizin önünde durduğunu, sürekli sizinle uğraştığını ve uğraştığı sürece de sizin böyle kendi içsel dünyanızda bir sıkıntı ve problem yaşayacağınızı söyleyebilirim. Ve artık bu kişinin iç yüzünü keşfettiğinize göre ve bu kişiyle üstü kapanan mevzuları, hani onu köşeye sıkıştırırsınız ya, üstü kapanan mevzuları gündeme getireceğinizi, bu mevzularla sürekli tek başınıza mücadele verdiğinizi ve bu mücadeleden böyle ciddi boyutta bunaltı yaşadığınızı söyleyebilirim. Bu kişinin şahsına ait duyulmaması gereken sırlar vardı ve sen bu sırları ifşa edeceksin. Çünkü artık sana çıkartacağı sorunlarla uğraşmayacaksan. Ona büyük bir manevi çöküş de yaşatacaksan sevgili Oğlak Burcu arkadaşım. Her ne kadar suçluluk sana pişmanlık hissi verse bile ama bu suçluluk ve pişmanlık hissine kesinlikle tamah etmeyip özgüvenini yükseltip bu kişiye haddini bildireceksin. Çünkü bakacaksan ki senin özlemi ve arzusu içerisinde olduğun şeyler ve o gerçekleşmeyen dileklerin, yani hakkın olanı alamama gibi duygular ve yeni bir başlangıç yapamamanın sebebi hepsi buydu. Bunun kanaatine vardıktan sonra Artık ona bedel ödetme zamanı geldi diye düşünürsen hem uzun yolun var hem kısa yolun var. Uzun yollara gitmede kararsızsan, aslında gitmek istemiyorsan ama mecburiyetten dolayı gitmen gerekebilir. Kısa yolların var. Bu kısa yolların hepsine gidip geleceksen. Sevgili oğlaklar, bir ev arayışına gireceksen, yani böyle almak için bir ev arayışına gireceğini söyleyebilirim. Bu ev arayışına girdiğin zaman sanki böyle var ya, yavaş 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 kapanan kapıların, bak kapanan kapıların yavaş yavaş açıldığının kanaatine varacaksın. Sana gelen sürpriz bir teklif var. Bu teklif nedir bilmiyorum. Bu teklifi değerlendirmek isteyeceksen ama sanki böyle var ya, bu teklifi daha önceden buna benzer bir teklifi değerlendirdiğin için, mücadeleye girdiğin için hep reddedilme yaşadın. Yani sanki bu olmadı. Şimdi daha farklı bir teklif, özellikle seni finansal konuda rahatlatacak bir teklife benziyor. Şimdiye kadar ayakta kalmaya mücadele etmişsen, içsel ve dışsal dünyandaki bağlantıları böyle karıştırıp hani içsel dünyamda bunu yaşadım, dışsal dünyamda bunu yaşadım deyip artık mücadeleni farklı boyutlarda göstereceksin. Bir anlaşman var, bir el sıkışman, bir sarılma, bir kucaklaşma, hasreti ve özlemi içerisinde olduğun bir şeyleri gündeme getirme gibi gibi. Sağ gösterip sol vuranlara dikkat edeceksin. Çünkü artık insanların hamlelerini kestirdin ve sanki anladın ki insanlar senin önüne barikat kurmuşlar. Yani olacak işin, örneğin bir işle uğraşsan ve o işinde çok memnunsan, bu işinin daha yükseklere taşınması, daha zirveye koşması için mücadele ediysen, velhasıl kelam seninle uğraşan insanlar var. Yani sanki diyelim ki sen bir şey satıysan ya da bir ürünün pazarlamasını yapıyorsan ya da özel bir sektörde çalışırsan ve kazancına kazanç eklemek istiyorsan, nedense bunlar senin amacına ulaşmanı istemiyorlar. Böyle bir karma var ve artık yavaş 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 insanlara böyle nasıl davranman gerektiğini, nasıl konuşman gerektiğini, nasıl oturup kalkman gerektiğinin kanaatine varacaksın. Yani demem o ki şimdiye kadar onlar Sinsirella'yı oynadılar. Şimdiden sonra Sinsirella sırası sende. Kısasa kısas yapacaksan, nabza göre şerbet vereceksin ve bu şerbetin tadına varacaksan diyebilirim sevgili Oğlak Burcu arkadaşım. <clears throat> Zorlu bir yol, girdaplı bir yol, aynı anda fedakarlık, aynı anda ödün verme bir yolu. Bu yol maddi ya da manevi sıkıntılarla dolu bir yol. Maneviyatı düzeltirsen maddiyat başlıyor. Maddiyatı düzeltirsen maneviyat başlıyor.
Bazen değilsen ki etrafımda bu kadar insan var, zaferini kutlarken ben neden bu girdabın içerisindeyim? Yani böyle kendini bir kurcalayacaksan, oturup böyle sessiz kaldığın zaman kendini bir kurcalayacaksan, herkese kapıyı açmışsan, dostuna da düşmanına da kapıyı açmışsan ama nedense sanki senin üstüne bütün kapılar kapanmış. Unutma, Yaradan bir kapıyı kapatmadan diğer kapıyı açmaz. Eğer şu an bu kapılar kapandıysa ilahi adaletin mucizesine inan ve bu mucizeye inandığın gibi duana sarıl ve o duan gerçekten gerçekten seni gün yüzüne çıkartacak. Sıkıntıya düştüğünüz zaman ne yapın biliyorsunuz arkadaşlar? Çok güzel süreler var, ayetler var. Bunlardan birini okuyabilirsiniz. Örneğin Ayetel Kürsü'yü çokça, yani böyle bolca zikredebilirsiniz. Ondan sonra rızık konusunda sıkıntı yaşıyorsanız ya Rezak rızkını çokça çekebilirsiniz. Veyahut da daraldığınızda, bunaldığınızda ya Şafi ya Şifa deyip o bunaltıyı atlatabilirsiniz. Yani böyle çokça zikirler çekebilirsiniz ve bu dönemde sanki içsel dünyanıza kapandığınızda bir şeylerin size haber verdiğini, yani böyle sanki diyeyim içinizde hissediyorsunuz ya bu olacak. Yani oldu demişsiniz, bu olacak, daha güzeli olacak. Şu an olmuyorsa bile ileride daha güzeli olacak dediğin bir şeyler hayatında güzel gitmeye başlayacak. Ailenin içerisinde ayrı ayrı problem. Sağında bir problem, solunda bir problem. Böyle bakıysan, yani bir şey yapacak mısın, yapmayacaksan, böyle bakacaksan. Sadece kestireceksen, yani problemin kaynağı nedir? Kestirdiğin zaman anlayacaksan ki ailenin içerisinde 10 dönüm bostan yan gelip yaslan yapan biri var. Ve bu senin emeğinle eğleni. Yani diyelim ki evin bütün masrafını değil de %80 masrafını sen karşılıysan, kirayı sen ödüysen, elektrik suyu sen ödüysen, masrafı sen yapıysan, ona kalan nedir? Yiyip içip yatmak. Artık buna bir dur diyeceksin. Yani bütün aile fertlerini bir araya toplayıp ben artık bittim, ben artık yoruldum, ben artık bu benim önüme çıkan barikatlardan bıktım. Ben artık sürekli köle Isaura gibi çalışmaktan yoruldum. Ben çalışayım o eğleni gibilerinden bir sitem edeceksin. Yani bu sitem de öyle az buz bir sitem olmayacak. Yani iki göz iki çeşme bu sitemi dile getireceksin. Tam da bu noktada, böyle bunaldığın noktada bir ferahlama. Hani ağlayıp dile getirdiğin zaman ilahi adalet tarafından sana bir ferahlama. Güzel bir ferahlama geliyor ve bu ferahlamayla beraber artık sana destek olan insanlar olacak.
Yanında yörende sürekli seninle ilgilenen, senin derdine, kederine sahip çıkan kişiler olacak ve bu dönem senin için çok bereketli olacak diye düşünüyorum sevgili Oğlak ve yükseleni Oğlak Burcu arkadaşlarım. Yani güzel bir döngüye giriyorsun arkadaşım. Bence bu döngünün kıymetini bilmelisin. Yani çok şahane bir döngüdür de diyebilirim sevgili Oğlaklar. Bu da senin tabağının içi arkadaşım. Sen de benimle beraber gör. Sevgili Oğlak Burcu. Şimdi öncelikle Oğlaklar. Çaresiz kalıp ağladığın zamanda, içsel dünyanda kendi kendine yalvardığında bir anda bakacaksan ki teklifler sırayla sana doğru geliyor. Özellikle ismin içinde, soy ismin içinde T harfi ya da E harfi ya da Y harfi olan kişilerden sana güzel güzel teklifler geliyor. Bu teklifleri artık değerlendireceksin ve değerlendirdikten sonra nispet yapma özelliği yakalayacaksan. Bak, nispet yapma özelliği yakalayacaksan. Hedeflerin büyük. Çokça hedeflerin var. Bir iki tane hedefin çok büyük. Özellikle ehliyet, araba veyahut da sınav gibi hedeflerin var. Bunları alnının akıyla başaracak mısın? Evet, başaracaksan. Onun haricinde nispet yapma özelliği yakalamışsan. Sanki böyle var ya, seni çok seven, çok düşünen senin yanında olacak. Sözüne, lafına itibar etmediğin insanları hayatından çıkaracaksan. Senin sayende ayakta kalmaya çalışan insanlar var. Bunlar yavaş yavaş şüphelendirecek seni. Sanki böyle var ya, bu yanlışlar, bu ikilem seni sanki böyle var ya yeni fırsatlarının önüne geçmiş gibi olacak. Belki de sen öyle hissedeceksin. Bir telefon haberin var arkadaşım. Güzel bir telefon haberi, şahane bir telefon haberi. Bu telefon haberinden sonra, yani bu telefonda ne kadar kalacaksan 20, 25, 30 dakika, yani maksimum 30 dakika telefonda kalacaksan ve bu telefondan sonra bir nebze olsun rahatladığını, ferahladığını, ikilem ve karmadan kurtulduğunu, yavaş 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 kendine geldiğini ve ondan sonra bu beklenen haber neyse seni dengeli ve verimli bir döneme ittiğini, bazı konularda hedeflerin var belirteceksin, bazı konularda amacın var ilerleyeceksin. Sanki böyle var ya, tarzına bir değişiklik yapacaksan, saçında, başında, şeklinde, şemalinde değişiklik yapacaksan, bu da şok etkisi yaratacak. Biri var çok gururlu, çok inatçı. Bu insanın gururu ve inadı seni bir hayli yormuş. Bırakacaksan, kendi haline bırakacaksan, kesinlikle ona karışmayacaksan. Kendi içsel dünyasında ne yaşıyorsa bırak yaşasın deyip Pişmanlığıyla onu boğacaksın. Sonrasında birikim, birikim, birikim. Oğlaklar. Bakın birikim. Çokça birikim yapacaksan. Bu birikimlere de yavaş yavaş, hani böyle damlaya damlaya göl olur ya, gerçekten göl olur arkadaşlar. Ben bunu denedim. Böyle ufak ufak bir yerlere bir şeyler attım. Attığım şeyi de unuttum. Yani unuttum, sonra zamanı geldi. Hepsini bir araya topladım. Maşallah, subhanallah, elle görülür, elle tutulur, gözle görülür bir miktar toplandı. Yani unutmayın, bu hafta artık başlayın bir birikime. Çünkü bu hafta birikim haftasıdır. Sen bu hafta senin şansın ve bereketin dönmüşken güzel bir birikim yap. Bu birikim de senin yeni başlangıçlara itecek arkadaşım. Sevgili Oğlak ve yükseleni Oğlak Burcu arkadaşlarım. Gelelim tarotlarınıza. Bakalım aklınızdaki kişi sizinle ilgili neler düşünüyor, duygu ve düşünceleri nelerdir ya da anlık enerjinize bakalım sevgili oğlaklar. Kalbini bir kişiye ya da ona adamak, mühürlemek, hayatında daima kalıcı şeylerin olmasını istemek ve bu istediğin şeyleri zamanla zamanla keşfetmek ve yaşamak. Nedense aklındaki kişinin bencilce tutumları var, kini var, nefreti var ve düşmanlığı var. Kendine dair olmasa bile hayata dair kısıtlamaları var. Yani bir şeyler yanlıştır ama bu kişi bu şeylerin yanlış olduğunun kanaatinde değil, daha çok iyi olduğunun kanaatindedir. Ne yapacaksan sabır göstereceksin. Çünkü sen bu kişiyi çok seviyorsun, ciddi anlamda çok seviyorsun. Hani sabır edeceksin, aceleden kaçınacaksan, sabır ile sınanman gerekiyorsa sınanacaksan, sabretmeyi deneyimleyerek ve öğreneceksin. Anlayacaksan ki sen sabır gösterdikçe onun o içsel dünyasındaki pislikler yavaş yavaş, yani bu negatif enerji yavaş yavaş gidecek mi? Evet gidecek. Onun ailesinde mi hayatında mı bilmiyorum, yanında yöresinde kurnaz, keskin zeka, yılan, yalancı bir arkadaşı var. Yani bu onun arkasından iş çeviri. Nedense partnerin bunun farkında değil. Farkına varacak mı? Evet varacak. Farkına vardıktan sonra inşallah iş işten geçmemiş olur diye düşünüyorum sevgili oğlaklar. Ve hayatınızda bir şeyler sanki böyle var ya, başa sarma, olayların tekrar etmesi, kısır döngü. Yani sanki böyle var ya, tarih tekerrür eder derler ya, işte bunu siz bu dönemde yaşıyor olacaksınız. Uçağınız var arkadaşlar.
Bu hafta seyahate çıkma, uzak mesafeler, yer değişikliği, uzaklara gitme isteği ya da kendi içsel dünyandan, bu sıkıntılardan bir kaçma, bir gitme olasılığı da yakalayabileceksin. Aslında aklındaki kişiyle kalp çakran, kader çarkın açıktır. Sadece bir dönem yönünüzü kaybetmiş olabilirsiniz ve bu yönde kendinizi aramış olabilirsiniz. Aslında doğru yolu bulmaya karar vermişsiniz ve bir yön seçmişsiniz. Şimdi sana doğru gelen bir güzel telefon var. Haberleşme, iletişime geçme isteği, konuşma ihtiyacı. Bunun sana çokça ihtiyacı olduğunu, bunu dile getirecek. Yani sana çok ihtiyacım var. Beni girdapta bırakma, yarı yolda bırakma. Sen olmazsan ben yolumu kaybederim. Gel bir ortak noktayı bulalım gibilerinden. Ve bu hafta eril enerjisi, dişil enerjisi aktif. Yani ikinizin de eylemsellik, harekete geçmek, aslında eril enerji yükselmesi, aktiflik, yani ikinizin enerjisi de aktif olacak ve bu aktiflikten dolayı gerçekten güzel bir yönde ilerliyor olacaksınız. Arkadaşlar bu hafta sıkıntılı bir sürecin sonu bulması, kaostan sonra gelen refah, iyileşmek, özgürlük. Yani bu hafta var ya gök kuşağı gibi olacaksınız ve bu hafta inişleri çıkışları yaşayabilirsiniz ama bu inişlerden çıkışlardan kendinize güzel bir pay çıkartacaksınız. İsteme var mı? Evet var. Haberleşme var mı? Evet var. Enerjiniz yüksek mi? Evet yüksek. Bence bu haftanın kıymetini bilin sevgili Oğlak yükseleni Oğlak Burcu arkadaşlarım. Yorum kısmında detaya gerek yoktur. Aldım, kabul ettim, devamı gelsin demeniz yeterli olacaktır. Hoşça kalın.